Merhabalar, Esmaların da içinde olduğu bir çakra ile ilgili arınma çalışmasını kitabımda da var. Size aktarmak istiyorum. Olumsuz bir yerden ayrıldıysanız, biriyle kavga ettiyseniz, kendim bugün negatif enerji içinde hissediyorum veya hep negatifleri düşünüyorum veya önümün kapalı olduğu bir dönemden geçiyorum dediyseniz, yani negatif enerjiler, nazar, blokaj, olumsuz mekanlarda bulunmuş olduğunuz bir süreçten geçiyorsanız bu çalışma tam size göre. Çakraları birçoğunuz tanıyor ve biliyor diye düşünüyorum. Kök, sakral, solar, kalp, boğaz, üçüncü göz, taç. Şimdi bu çakralarla ilgili bilmeyenler internetten noktalarını tekrar araştırabilir. Ama çok artık on yıldır anlattığımız için çoğunuz biliyorsunuz noktaları diye düşünüyorum. yedi adet enerji merkezi var ve yedi çakra var. Bunları aktive ederek yaşam kalitesini artırmak, o bahsettiğimiz negatifleri geride bırakmak için etkili bir formüldür. Gözümüzün önüne yeşil bir ışık topu getiriyoruz. Yeşil şifanın ve arınmanın geride bırakmanın rengi biliyorsunuz. Üzerine Ayetel Kürsi okuyorsunuz. Yani imgelemiş olduğunuz bir yeşil ışık var. E, okurken ara ara gözünüzü kapatabilirsiniz. İmgeyi kaybedersiniz. Ayetel Kürsi şifanın e, enerjisi olduğu için bunu üzerine okuyoruz. Bir tane de Kalem Suresi, Yusuf ve Yunus Suresi okuyorum. Bu dualar, bu anlattığım e, sureler özellikle blokajlar, nazar, yoğun bir şekilde önünde negatif etkileri yaşayan insanları şifalandırmaya yöneliktir. Bunları okuduktan sonra anlattığımız çakra sırasıyla kök, sakral, solar, kalp, boğaz, üçüncü göz, taç. Topu imgeleyerek ve hayal ederek mesela tepe çakrasından, mesela üçüncü gözden veya kök çakraya doğru soktuğumu ve vücudumda sonrası enerji olarak dağıldığını ve eridiğini hayal ediyorum. Her bir çakra için tek tek yapıyoruz. Topu her noktadan sokarak vücudumda e, erittiğimi imgeliyorum. Bittiği zaman pozitif enerjiyi artıran, negatifi pozitife çeviren, geride bırakmayı simgeleyen ve insana güç kuvvet veren iki tane dua okuyor olacağız. İki tane sure. Bir tanesi bin bir kere Ya Rahman, sonrasında da on bir tane İnşirah suresi okuyarak yaptığımız enerji çalışmasını mühürleyeceğiz. İmgeleme bilinçaltına komutları gönderirken vermiş olduğum dua ve okumalarda sizi manevi anlamda hem arındıracak hem de daha güçlü hale getirecek. Ne zaman kendinizi kötü veya darda hissetseniz bu çalışmayı yapabilirsiniz. Uyku öncesi veya uyandığımız anda enerjiler daha berrakken uygulanırsa daha güzel bir sonuç olacaktır. Şifa olsun. Ve öyle de oldu.